Cemreciğim, canım benim. Doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşın sana sağlık, huzur ve mutluluk getirsin. Sevdiklerinle hep beraber. İyi ki tatlı sohbete gelmişsin. Seviyorum seni. Ben ABC.
Cemre Nefretlik merhaba. Doğum günün kutlu olsun. Tüm sevdiklerinle bir ömür boyu mutluluklar dilerim. Sevgiler, saygılar, Hate.
Merhaba Cemreciğim, ben Esma. Doğum günün kutlu olsun. Rabbim sağlıklı, uzun ömürler versin inşallah. Musmutlu yılların olsun. Ailenle, eşinle, dostunla, varsa evladın vesaire vesaire. Hepsiyle çok ama çok mutlu ol. Kendine çok ama çok iyi bak. Kocaman öpüyorum. İyi ki doğdun Cemrem.
Sonradan tanıyıp çok sevdiklerimizden. Cemrem, doğum günün kutlu olsun kuzum. Sevdiklerine beraber nice nice yılların olsun inşallah. Rabbim yeni yaşında tüm güzelliklerini sunsun sana. Doğum günün kutlu olsun kuzum. Sevgilerimle Naz.
Merhaba Cemre, ben Adra'nın Tatlı Sohbet.org adına ve şahsım adına sana mutlu yıllar diliyorum. Doğum günü kutlu olsun. İyi ki doğdun.
Evet, bugün kimin doğum günüymüş? Cemre'min. Bir de kutlamak düşer. <laughs> Doğum günün kutlu olsun bir tanem. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Ve iyi ki seni tanımışım Cemre'm. Nice mutlu yılların olsun. Ben kimim? Gülümse. O güzel yüzünle hep gülümsesin ve beni unutma. <laughs> Seni seviyorum.
Cemrem, güzelliğim, iyi ki doğmuşsun, iyi ki varsın. Umarım çok ama çok mutlu olursun. Gelecek ömrün, geçmiş ömründen daha hayırlı olur inşallah diyelim. Seni kocaman ama kocaman öpüyorum. Sevgilerle, Naz.
Cemre merhaba, ben Fırat. Doğum günün kutlu olsun. Nice hayırlı, uzun ömürlü yıllar dilerim.
Merhaba Cemre, ben Olay. Yeni yaşın kutlu olsun. Yaradan sana daha nice uzun ömürler, yeni yaş günleri kutlamayı nasip etsin diyoruz. İyi ki doğdun, iyi ki seni tanıdık, iyi ki varsın.
Merhabalar, ben Fark Etmez. Cemre, hayatında en büyük cezam mutluluk, sağlık, huzur, ailenle beraber bir ömür diliyorum. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar.
Merhabalar, ben Hıms. Duydum ki bugün günlerden sevgili Cemrem. İyi ki doğdun aşk, iyi ki bizimlesin. İyi ki seni tanımışım, seni tanıma fırsatım olmuş. Seni çok seviyorum. Nice sağlıklı, mutlu senelere İnşallah diyelim. Ve tabii ki benli senelere. Seni çok seviyorum.
Selam, ben Kemal. Varlığı, dostluğu, huzur veren kıymetlimiz Cemre. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki tanıdım, iyi ki varsın nice senelere. Cemre, seviliyorsun prenses.
İyi ki doğmuşsun Cemre. Hep mutlu, huzurlu, sağlıklı ol inşallah. Sevgiler, saygılar. Ben Ozak.
Ben sempatik Cemre, <laughs> doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelerin olsun inşallah sevdiklerinle.
Cemre'cim ben Ada. Canım arkadaşım benim. İyi ki doğmuşsun. İyi ki benim kardeşim olmuşsun. İyi ki benim arkadaşım, dostum olmuşsun. Sen her şeyin en güzeline layıksın. Sağlıklı, sıhhatli, nice güzel yılların olsun arkadaşım. Seni çok ama çok seviyorum.
İnsan doğar, büyür, yaşar, ölür. İnsan büyüdükçe her şeyi anlar. İnsan acıyı, tatlıyı, sevgiyi, mutsuzluğu, umudu, her şeyini sevdikleriyle paylaşır. Doğum günün kutlu olsun Cemre. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Sevdiklerinle, sevenlerinle, sevdiğinle nice senelere inşallah. Ben Cancağızı.
Mutlu yıllar Cemre. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Doğum günün kutlu olsun Cemre. Yeni yaşın mutlu olsun Cemre. Bir dilek tut gerçek olsun Cemre. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Cemre. Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Hayatının her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle. Canım ömrün uzun olsun. Doğum günün kutlu olsun Cemre. Yeni yaşın mutlu olsun Cemre. Bir dilek tut gerçek olsun Cemre. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Cemre.